Me.
Yer misin kamerayı?
Me. Kim bunlar?
Hı hı.
Aa. Böyle geçebilir miyiz biraz?
Eline.
Ama elimi kapma, tamam mı? Ne çok güzel.
Geziyorduk ya bisikletle.
Balkonda şeyde aynen.
Aynen. Ve onların kovanını Yakuplar bulmuş aşkım.
Hadi ya.
Bir mağaranın içi diyordu. Bir sürü arı dolu diyordu.
Ama ya onun değilse?
Nasıl yani?
Ya onların değilse?
Onların derken işte ne demek anlamadım.
Ay başka arı yuvası olamaz mı?
Ha, bal arısı değildir diyorum. Allah. Gözüme geliyordu da.
Yor işte benim.
Görüyorsunuz ikinci katı çıkmışlar.
Bizim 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 kovanlardan daha değişik.
Ha, sizinki küçük müydü?
Bizimkiler şey oluyor. Pencereleri bunların şey teknolojik.
Teknolojik. Hadi gel Esra.
Bir de hava falan alıyor.
Diyoruz ya hani biz de üç aydır dört aydır buradayız ya.
Hayır, e, eldivensiz açmamam gerekiyor.
O da eksi yirmi. Ha. Eksi yirmi buzdolapları, eksi seksen bu en şeyi. En ciddisi.
Bundan geliyor değil mi o?
Ses.
Enough yani.
Bu da o içeride gördüğüm büyüğün daha küçük hali. Team, evet.
Buna bakayım.
Bura arılık.
Burası da mı arılık?
Bu pembe gö- binayı gösterdim ya zaten.
Ha, arılık.
Küçük küçük arı kovanları da var ama onları toplamışlar zaten. Hadi gel. Bura Ankara Üniversitesi'nin ringi. Görüyorsunuz içerisi.
Kalbimi isteme.
Ne?
Kalbimi isteme.
Yok aşkım o kadar değil.
Binaların böyle gelişimi çok.
Bak kimler var.
Ana, Veysel yalnız bunlar keçi. <laughs>
Hayır, ileride kuzu da var. Dur.
Ha, tamam.
Ya onlar da keçi ama daha küçük oldukları için ben onlara kuzu diyorum genelde.
Genelde.
Aynen öyle.
<laughs> Oh.
Bunlar keçi olduğunu ben de biliyorum. Bak kuzu, kuzuları var solda küçük. Bebekleri görüyor musun?
Öyle onlar da keçi.
Ama çok tatlılar.
Evet.
Olsun, ben tatlı oldukları için kuzu diyorum onlara.
Gel. Çok tatlılar.
Hadi gel azıcık daha ileri gidelim de.
Buranın ne olduğunu yine bilmiyorum.
Böyle duruyorlar ya bir de.
Ama yaşıyorlar burada insanlar, çalışanlar.
Ha?
Lojman sanırım. Kameraya konuşuyorum da.
Hmm.
Lojmanlar burada muhtemelen.
Bir de duruyorlar bir de böyle donuyorlar.
Hmm. Ya bebekler buradaydı ya. Bebekler değil de bu küçük keçi, küçük.
Burada değil.
Ankara keçisi mi diyordu hoca? Bir şey diyordu.
Göreceğiz, göreceğiz. Kocamanlar var.
Aha bak. Aha bak.
Ha bunlar? Aa bunlar değişik. Bunlar. <gasps> Ben ilk defa görüyorum.
Bu türü mü?
Bunların
Bu evet farklı bir şey.
bu kuzu. Ke
Hayır aşkım, keçi bunlarda.
keçi mi bunlar?
Hı hı.
Aa. Böyle geçebilir miyiz biraz?
Eline gidelim mi önüne? <laughs> Aha, na, oha kavga ediyorlar.
Oha!
Görüyor musun kavga ettiklerini?
Gördüm. Boynuzlarını takıştılar.
Pişt, kavga etmeyin lan. <laughs> Ne yapıyor lan bunlar?
Aa.
Oha oğlum kavga etmeyin ya. Bunları nasıl ayırabiliriz?
Sakin ol.
Takıştılar. Çok tatlı lan.
Gözleri çok güzel. Me.
Yer misin kamerayı?
Me. Ay çok güzel. Me.
Bu arada kamerayı yalıyorlar. <laughs> Nefeslerini duyuyorum. Elini de koyabilirsin sen. <laughs> Oha gözleri oğlum, sen ne yakışıklı bir şeysin lan.
Kapmazlar değil mi? Evet değil mi? Saçlara falan bak.
Oo, çok yakışıklı bu. Ay.
Çok karizmatik lan.
Çık bakalım.
Saça bak. Leonardo DiCaprio'ya benziyor.
Oğlum bayağı yakışıklı lan. Sen dünyanın en yakışıklı keçisisin.
<laughs>
Kavga hala ileride bir kavga dönüyor arkadaşlar. Gel. Sen neyi düşünüyorsun?
Gençler sakin ol.
Bu daha bebek. Sen neyi düşünüyorsun?
Ya. Seni gidi seni gidi. Ama elimi kapma, tamam mı? Ne çok güzel Veysel.
Oğlum
Kimi kıvırcık kimi düz tüylü.
niye yalıyorsun lan kamerayı? Deli misiniz siz?
Bir de ağzını yanaştı.
Gel. Gel oğlum. Aferin.
Ağzına güzel yanar burayı.
Oğlum. Aa dur, tele takıştım.
Dur lan. Tele takışma.
Biz bence bunlara çok...
Aynen.
Oğlum tellerin hepsini delmişsiniz zaten.
Tele tak.
Şunun tipe bak, çok yakışıklı bir şey zaten.
Evet.
Oha, kamera yiyordu. <laughs>
Oğlum çok para verdik ya.